Hizmet, SCR, kaydediyor. SCR, SCR, düğme.
Evet millet. Bu akşam burada çok ilginç bir konuyla bulunuyor olacağız. Konumuz niye ilginç? Konumuz şöyle ilginç. Ben bazen şarjımın çabuk bitmesini isterim. Şarjımın çabuk bitmesini isterim de şarjımın çabuk bitmesi için ne yapmam gerekiyor? Bu telefonda birçok seçeneğim var. Redmi Note 10 Pro Max üzerinden Android 12 MIUI 13.4.0 mıdır? Öyle bir şey. Evet. Aldığım en son sürüm bu. Telefonda 5000 miliamperin üzerinde batarya var. Ve ben bazen oluyor bu bataryanın çabuk bitmesini istiyorum. Bunun için ne yaptım ve ne yapmam gerekiyor? Birlikte uygulamaya geçelim.
Ana sayfa, düğme, gezinme sistem başlatıcı, lens. E-Devlet. Ayarlar. Ayarlar. Ara, arama ayarları.
Şimdi burada ekran üzerinde ekran ve pille oynayacağız. Ekran ve pille oynayacağız. Nasıl oynayacağız? Uygulayalım.
Bluetooth, kişisel, bağlantı, her zaman, ekran. Ekran, geri, düğme, liste dışında.
Şimdi benim ekranım. Ayarlarda ekran bölümünün arayüzü. Burada.
Ekran. Renk şeması, listede. Işık modu. Karanlık mod. Işık modu.
Işık modu var.
Dikey. Ekran. Geri, düğme, ekran. Renk şeması, ışık modu. Karanlık mod. Karanlık modu planla, ekran.
Işık modu var, karanlık modu var, renk şeması var.
Parlaklık düzeyi.
Parlaklık düzeyi.
Parlaklık düzeyi. Geri, düğme, list, parlak, ekran parlaklığı, %100, ekran parlaklığı, kaydırma çubuğu.
Benim ekran parlaklığım %100. Evet, bu birinci seçenek.
Otomatik parlaklık, pil tasarrufu için ortam ışığı parlaklığını ayarlayın, işaretli değil, onay kutusu.
Evet.
Güneş ışığı modu, ekranın çok karanlık olmasını engellemek için güçlü ortam ışığında parlaklığı ayarlayın, işaretli değil, onay kutusu. Mesajlar uygulamasından pay, mesajlar geri, düğme, ekran, parlaklık düzeyi, listede.
Şimdi parlaklık düzeyi. Birinci bileşenimizi arttırdık. Bu parlaklık düzeyi ki ben bunu arttırmışım zaten.
Gelelim, ilerleyelim.
Okuma modu. Okuma modu ekranınızdaki ögelerin renklerini ve dokularını ayarlar, gözlerinizin rahatlamasını sağlar, kapalı.
Evet, bu okuma modu.
E-posta, uygulama akademisi, renk şeması.
Okuma moduna dokunmuyoruz. Burada renk şeması var. Bu renk şemasının ne olduğunu hani araştırsam bulacağım da uğraşmak istemiyorum. Dokunmayacağız buraya.
Yenileme hızı, 120 Hz.
Yenileme hızımız akıcı 120 Hz. Ekranımız destekliyor malum. Yenileme hızım şu an 120 Hz. Ekran parlaklığım full %100.
Yazı tipi. Yazı tipi.
Buraya kadar her şey tamam. Bundan başkasına dokunmuyoruz.
Geri. Ayarlar. Bluetooth. Ana ekran. Bildirim. Şifreler ve güvenlik ve gizlilik kod. Pil. Pil. Geri, düğme, liste dışında.
Evet, ikinci oynayacağımız yer pil. Pille nasıl oynayacağım? Ne yapacağım? Bunun bitmesi için, tükenmesi için ne yapacağım? Ben bazen bunu istiyorum. Evet.
Ayarlar, düğme. Seçili, pil tasarrufu. Pil.
Burada seçili pil tasarrufu dediğine aldanmayın. Şimdi ben kullandığım modu göstereceğim. Şu anlık kullandığım modu göstereceğim size.
16 saat 33 dakika, 1.22, listede, 22 öğe.
Evet.
Kalan süre.
Süremiz 16 saat 33 dakikaymış.
%66 şarj oldu.
Şarjımız %66.
Seçili değil, pil tasarrufu yapın, radyo düğmesi.
Burada 3 mod var. Tasarruf, dengeli ve performans.
Seçili değil, dengeli, radyo düğmesi.
Normalde standart, normal gören bir kullanıcı veya normal bir engelli kullanıcı bunu kullandığında bunu dengeli modda kullanır. Tuş seslerini, ekran kilit seslerini duymak için bunu dengeli modda kullanır. Bunu biliyoruz ve devam edeceğiz. Bazı kişiler bunu tasarruf modunda ve performans modunda da kullanabilir. Oyun deneyimleri için ki bu işlemci oyun biraz işlemcisi oyun odaklı bir işlemci de olduğu için neyse devam ediyoruz.
Seçili, performans, radyo düğmesi.
Ben şu an performans modunda kullanıyorum. Niye kullanıyorum? İşte
Mesaj, plus list, pil tasarrufu yapın. Seçili, performans, radyo düğmesi.
Niye performans modunda kullanıyorum? İşte dediğim gibi pilimizin bitmesi için, hızla bitmesi için bu tür bileşenlerle oynayacağız. Bazen olur. Bunun hızla bitmesini isteriz. Bu şarjımızın hızla tükenmesini isteriz. Ve bu bileşenlerle oynarız. Oyuncular oyun için genellikle bu bileşenlerle oynarlar. Ben tuhaf bir şekilde pilimin çabuk tükenmesi için bazen bu bileşenlerle oynayabiliyorum. Bunu belirterek kaydın yavaş yavaş kapanışına doğru geçmeden önce başka bir öneride de bulunayım.
Geri, ayarlar, pil, listede.
Bazen birden fazla erişilebilirlik hizmeti açık olduğunda, ki bunda cihazın ağırlaşma payı çok yüksek, MIUI sistemlerinde uygulamaları otomatik başlat diye bir özellik var. Burada birden fazla uygulama otomatik başlat iznine sahip olduğunda ve bu bileşenlerle batarya ve ekranla oynadığımızda bu pilin çabuk tükenmesine neden olabiliriz. Evet. Şimdi kaydımızın yavaş yavaş kapanışına doğru geçelim.
Genel bak. Sistem başlatıcı. Ayarlar, ayar, SCR, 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 düğme. Liste, başla, başla, düğme.
Evet millet. Bu akşamki konumuzda pilimizin çabuk tükenmesi için ne yapabiliriz? Nasıl cihazla oynayabiliriz? Buna detaylıca değindik. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden haberdar olmak isterseniz tüm bildirimleri açabilirsiniz.
List, başla.